Bakacağım boyun uzayacak mı?
Uzayacak.
Evet arkadaşlar, biz şimdi buradan Güney Kıbrıs'a geçeceğiz.
İki metre olacağım.
Kuzeyden güneye. Yanımızda Meral Ertaner var.
Wow.
Yani kendisi benim kızım olur. İlk defa geçecek.
İlk defa geçmeyeceğim anne, yalan söyleme.
on sekiz olmak için uğraştı. Onlar sayılmaz. Çocukken benim vekaletimden geçti. Onlar sayılmaz. Bundan sonra geçebilmek adına artık
Anne lütfen bak, çok insanlar lütfen.
bakalım nasıl bir geçiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi kuyruğumuz çok fazla uzun. Ama biz sabırla bekleyeceğiz.
Aynen öyle.
Evet, annesi ve babası olarak Ümit Bey de burada. Beni istemiyorlar, ben figürasyon. <laughs> Burada önemli olan nokta Meral çiçeğimin babası aracılığıyla geçebilmesi. Ümit ne hissediyorsun? Sensiz artık geçecek, gidip gelecek. Hiç.
Kocaya geçeceğim, Rum koca bulacağım.
Ha, ha, ha. Evet, kayıt altına alalım. <laughs> Neyse, görüntüyü almasak da ses kaydı yaptık. İşte bakalım bakalım buradan kaç kişi? Of, yüz kişiden fazla var zaten ya. Tabii bir de o var. Keşke babandan daha önce gelsin. Hem babandan dolayı hem babanın torpilinden dolayı geçerdin. O yanda da görüşelim arkadaşlar. Hayırlı olsun. Nasıl geçtiniz Meral Hanım?
Teşekkür ederim.
Stres var mıydı?
Bizim bir an almayacaklar gene.
Acı var mıydı acı? Tamam, geri dönelim hadi. Hadi geri dönelim.
<laughs>
Eve gidelim. Öf, o kokular ne?
Siz dönebilirsiniz.
Ha?
Siz dönebilirsiniz. Yani kebap mı yapıyorlar burada?
Ne alacağız ki burada? Bilmiyorum annem, kebap yapıyorlardır herhalde.
Ne istersen sana alayım canımın içi.
İstemiyorum ben hiçbir şey. Burada oruç tutuyorum. <laughs> Ben oruç. Evet, buraya geçtik hayırlısıyla. İki dakikalık bir yolculuğun sonunda Meral'in bangoyu kapatması sonucunda geçtik. İlk geçiş olduğu için bir kayıt düştüler yanılmıyorsam. Meral bundan sonra tek başına geçecek. Boyu beş on santim uzar umarım. Değil mi annem? Uzasın yani, bu kadar kısa da kalınmaz ki. Bence yok. Üst katı falan var mı? Hı?
Çok güzel be. Çok beğendim.
Tabii canım.
Dur bakayım ne kadar.
Hı hı.
Aa.
Ayakkabı, çanta, soyunma kabini.
Türkiye'de de bir
Kaç?
dört.
dört euro ne eder?
altmış liraya yakın. Tam altmış değil.
Ha,
Çok mu? Her şey çok demeye geldin sen.
çok. Çok. Bunlar da otuz lira yani. Bu sürprizler ne için acaba? Ne var acaba sürprizlerin içinde? Terlikler de güzel ama. Bak çift U S B girişli. Ha, araba arada U S B girişi. Bu da güzel.
Arkadaşlar ekonominin kötü olduğunu hissettim. Sürekli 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 böyleyim.
Küçük araba.
otuz euroymuş. Çok pahalı.
Bu ne kadar? otuz dokuz.
Sadece bakıyoruz.
Soruyoruz. otuz.
Bu ne kadarmış? Ama
Ne oldu? elli dokuz euro.
çok güzel. Harvard. Beni Harvard'da almayanlar utansın.
Bakan gitmiş. Bakan gitmiş.
otuz lira ucuz ama bu.
Başbakan gelmemiş. Tabii canım altı yüz lira çok ucuz. Tamam biz buradan çıkalım. Merdivenler bu taraftaydı değil mi? Tamam gidelim.
Hani böyle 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 böyle. Adımlar çirkin dur. Dur bakalım ne kadar. Çirkin ki. Gerçi bunlar törpülüyorsun da.
At kılı mı bunlar? Eşek kılıydı.
At.
<laughs>
At.
Hadi gidelim.
Bütün aynı değil. Hadi gidelim. Nereye?
İstediğin yerde kullanabilirsin. Hadi gidelim, eve gidelim. Dur bakayım. Beni ilgilendiren şeyler. Meral bana bunu al. Ne kadar bu?
sekiz euro alayım.
İstemem. Burada böyle bir ayakkabı kapısı, ayakkabı asılan kapı, ayakkabı dükkanı, ayakkabı hastanesinde bir şey var. Doctor of Shoes Hospital diyor. Ayakkabı tamircisi.
Run looking right to left. Yerler doğru gitmezse sola git diyor.
Taşındı belki de.
Aşırı yol var.
Evet. Burası da... Ha? Evlendirme dairesi. Nereden anladın? <laughs> Bir okul falan olacak aklına gelmiyor. Saat dört oldu arkadaşlar. Biz iki paket cipsle geri dönüyoruz.
İşte obez insanların yapabileceği bir şey. Yurt dışına gelip abur cuburla geri dönmek.
İki paket.
Aynen. Biz de onu yaptık. Şimdi eve gidince bir video çekeceğiz. Bunun tarafından aldıklarımızı iniyoruz. Sadece iki, iki paket chips.
Canlı yayın açıp iki paket cips oturuyoruz çok çok.
Aynen öyle.
Evet, burada bir de gözlükçü tarzı bir yer var. Hey, cipsler ucuz mudur acaba? <laughs> Onlara neler var içinde?
Aynen ya.
Dikiş makinesi. Çok fazla şey var. Çanta olabilir.
Ben çanta istedim ve söyleyelim.
Çok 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 çanta var, evet.
Çok uzun.
Çok şeyler var.
Hani gözlük.
Bunlara o
Çok var.
etnik, evet. Bir şeyler var sanki, değil mi?
Hı hı.
Etnik şallar.
Bohur, bak bir sürü bohur var. <laughs> Nargile.
Doğu yani o da.
Alo. Ne oldu be? Aramadım ki.
Ah.
Aramadım.
Biz güneydeyiz çünkü.
<laughs> Annemler, babamla.
Kimle geçebilir? Kim geçirebilir?
Geçtik, geçtik, geçtik. Dönüyor, geri gidiyor. Azıcık saldık.
Ümit dikkat et.
Maya, geçebilecek misin? Ay, yani geçiyor. Geçiyor, geçiyor, geçiyor. Yürü. Sağ, sağ, gözüm dört.
Hı?
Tamam. Kimliğimi kaybetsem ne olur?
<laughs> Burada kalırsın, geçemezsin o yanına. Buraya girmeyi düşünüyor musun?
Hadi gidelim. Sabah. Yemin ederim vallahi çarptım.
Bu ne ya?
Yapma öyle hareketler.
Bunu görüyor musun? O da güzel. Bu da mı tarzın değil?
Hayır. Derim.
Beğenmedin. Bak.
bin dokuz yüz kaç?
Seninkilerin aynısı diye söylüyorum anneciğim ya.
Benim oldu. Babam otoritler olmuş.
Ha, çok çabuk. Bay bay.
Adamlar bir görsün bilmiyorum.
Niçin annem, niçin beğenmedin? Al hadi birkaç tanecik, yetmezdi paracın.
Neyse.
Ha?
altmış dokuz liraydı lira var.
Bu taraf annem, bu taraf. Oradan geldik, bu taraftan. Ümit. Fotoğraf çektim hadi. Sıraya gir Allah aşkına kapıya. Meral gelene kadar sırada dur. Hadi sıraya. Ne alacağım baba, nereye bir şey almak istiyorsun?
Genel olarak.
Genel olarak ne alabilirim?
Ben yine bakıyorum.
Lokum al. Lokum. Ben aldım olmadı. Beğenmemiştir. Çifte kavrulmuş bulamamışızdır. Ben bile beğenmedim.
Morning coffee.
Babaannenin arası yok ya. Ona böyle pastelli mastelli bir şey al. Küçük bir boy.
Hı.
Pastelli.
Bu ne? What's this?
Heh.
Pastel.
Bak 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 bak. This.
Bu coconut.
Tamam bu. Bunu al. Neyse.
Ne kadar?
Bilmiyorum, neyse fiyatı al. Hiç şey yapma. Kapıya yakın bağlı olur. Yapacak bir şey yok.
Anne flash açıldı ya. Flash kapat.
Nasıl kapatacağım?
Abi.
İşlem tamam. on santim.
Kaçıyor kadar.
Tam on santim boyu uzadı. Uzadı.
Uzadı.
Uzadı.
Türkçesi.
Uzadı ve uzadı. Kır zincirlerini. Koş Meral.
Yürü de boyunu da görelim. Oh. Bitti. Finish. Şimdi arabaya gidip
Yoruldum.
parkımızı ödeyip evimizi gidebiliriz.
Bye bye.
Onlar için buraya gelsin, alışveriş yapsın. Biz niye oraya gidelim? Buraya da sorabilirsin bence çantalardan. Ancak mum aradık. Kimse ateş aramadı.
Annem koyulacak da annem yolda olmaz annem.
Olur mu babaanne?
Şurada var mıydı çakmak?
Bu görüntüler yarın Ankara Tunalı çekme.
Evet. Götür annemi içeri.
Geldik anne.
Koyulacak yapalım.
Koymazsın anneciğim.
Kolay olsun diye derim ben. Bu arada.
Arkada bir yer açık mı? Geçen sene de senin mumlarınızı Elif Gül üfürüyordu siz yakarken. <laughs>
Anne öyle dibimden çekme beni lütfen. Aa, bu ters oldu kamerada, yoksa düz oldu.
Tamamdır, otur. Otur.
Burada da fotoğrafımız yok mu dedemle? Burada bir yerde fotoğraf var sanırım. İçeridedir o.
Nerede?
Ya o burada asılı değil. Çekilmiş bir fotoğraf.
Yok.
Çekilmiş bir fotoğraf. Burada asılı değil.
Evet evet burada çekilmiş bir fotoğrafım var. Dedoşum yazıyordu pastanın üstünde.
Ha?
Ha, o koltukta.
Aman.
Koltuklar değişir. Meraller değişmez.
Benim yerim değişimdi. Ben de sanki öteki taraftaydım.
Fark etmez anne. Deden yok sen ne tarafında oturacaksın deden.
Bir şey değil.
Babanla oturuyorsun işte ya.
Babanla oturun.
Babam hiç mutlu değil ama. <laughs>
Yorgun oldu.
Niye canım, seninkini de kutladık.
Hadi, hadi açacak pastaya.
Çevir bir de öbür taraflı. on sekiz olsun seksen bir.
Niçin seksen bir olsun?
Dedesinin de doğum günü bugün. Asıl, asıl onun.
E seksen.
seksen bir olur dedi Meral hesapladı.
O?
Sen anlamadın olayı daha.
Yok.
Ya geçen sene seninle yetmiş bir oldum, sana on yedi oldu. Bu sene de o on sekiz oldu, dedesi seksen bir. Hadi doğum günün kutlu olsun annem.
Aa, vallahi seksen bir oldu.
Evet, gelin. Hepiniz, baban da gel.
Videodan alalım fotoğraf diyorsun. Tamam. Şu an videodayız çünkü anneciğim.
İyi ki doğdun Mere.
Doğdun Meral, iyi ki
İyi ki doğdun
Doğduk biz.
doğdun Meral.
Meral biz, evet.
<laughs> İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Bir dakika.
Güzelim. Hadi.
Oh, elmalar ısırdım.
Şimdi bunun sırrını da göstereyim böyle elimle.
Anne zilli.
Direkt tutuyorum.
Hadi. Hadi.
Babam kırk bir ya. Oldu ya şu an iki bin yirmi iki.
Oldu seksen bir.
Kestik pastamızı.
Dün çiçek alacaktım ama beceremedim falan.
Sizin biz neyi becerdik alalım?
Ekilecek çiçek alalım.
Babaannem de yarın doğum günü.
Ben hastalar derken Türkiye'deyim. Olmayacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Yola çıktım, geliyorum limanda son gelişim gene. Bir şey yapayım, bir şey yapayım. Bir on sekizde fotoğraf istiyorum. Ya balonu ya pasta, on sekiz pastası, arkada on sekiz falan. Ya bu beni karıştırma bu sene. Derdini de yapacaktım. Bak teyzem öldü. Ben girdi de girdi. Girmeden
Karın kaslarımı görürsünüz. İçin şeker sana.
İlk ben hastaydım, iyileştim sanıyordum.
Komiklik. Neyse çekmeyeceğim ya.
Hmm.
Babaannemin, bu da benim olsun.
Bu pastalarını Gül Pastanesi'nde mi yaptırıyor yoksa? Sen de mi yapıyor?
Yok ya kendi yapar.
Bak altta şerbet var. Ne zaman şerbetli pasta görsem Gül Pastanesi aklıma geliyor.
Zebezanetler hepsi şerbet koymaz bir Hatice. Da yalnız gül pastanesi koyar.
Bu şerbet koymuyorlar anne.
Kollar anam, kollar, kollar.
Babaannem sinirlendi.
Ama pasta çok güzelmiş ha.
E kollar nasıl? Hepsi kol.
Neyi?
Frambuaz üstünün sosu.
Kesin içi böyledir.
Hı hı. Frambuaz yok.
Kimdendir bu pasta? Ben.
Hmm, tadı var.
Şey kilerden aldım.
Karamelli pastanın dışı zaten karamelli olur.
Karı öyle dedi, ben bilmem.
Karı bir şey bilmez.
Sen bana işi mi?
Gidelim dövelim.
Ha?
İş benim mi sen?
Nere?
Kere hiç.
Gitti ya, onun için gitmesin.
Bir defa gittik. Bir defa gittik ve Meral senin al.
Hı hı.
Ben Lemar'a gidiyordum. Kileri görünce vazgeçtim.
Gel daha iyi.
Ben kilerin olduğunu unuttum bile.